Bursa'da yangın. Beşyol'a giderken. Ne oldu? Ruhsatı getir dedi değil mi? Tabii götür abi. Vardır onlarda. Abo suya bak, yangına bak Bekir, olmaz böyle bir şey ya. Abo. Aman Allah'ım. Büyük bir yangın ha. Kaç yeri sardı arkadaşlar. Binaları sardı. Bursa'da büyük yangın vallahi bile. Abo. Allah'ım koru sen. Kahraman. Alın size gerçek kahraman bir itfaiyeci görün. Gerçek kahraman itfaiyeci gördünüz mü?